İndirim baharından ben Bahar. Herkese selamlar arkadaşlar. A yüz bir Perşembe günü yine dolu dolu arkadaşlar. Makyaj malzemelerinden ev gereçlerine ve çeyizlere kadar birçok ürün olacak. Yeni videoları da kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Fiyonk tepsi var arkadaşlar. İki modeli var. yirmi dokuz buçuk lira. İki katlı boxlar yetmiş dokuz buçuk lira. Pembe ve mavi renkleri var. Kristal sunumluk altılı şekilde elli dört buçuk lira. Meşrubat bardağı da var indirimde arkadaşlar, yirmi dört buçuk liraya düşüyor. Lavdan saklama kabı ise yirmi dört buçuk lira. Limon püresi elli dört buçuk lira. Limon, sarımsak ve soğan saklama kapları ise tane fiyatı yirmi beş lira. Karma mutfak ürünleri de var arkadaşlar. Çeşit çeşit bu şekilde yirmi dokuz buçuk lira tane fiyatı. Mikser kabı setli elli dokuz buçuk lira. Kristal baharatlık altılı şekilde yüz kırk dokuz lira. Kristal sürahi boncuk modeli seksen dokuz buçuk lira. Çok amaçlı erzak kabı ise seksen dokuz buçuk lira. Sürgülü erzak kabı yedi buçuk litre yüz dokuz lira. Saklama kabı çeşitleri de var. Bu şekilde kapakları farklı renklerde otuz dokuz buçuk lira. Buzdolabı saklama kabı üçlü yüz yirmi dokuz lira. Su şişesi bir litresi kırk dokuz buçuk lira. Pipetli bardaklar da var. Renkleri pembe, gri ve mor seksen dokuz buçuk lira. Geyik figürlü mataralar doksan dokuz buçuk lira. Brita'dan Alena X-Large filtreli sürahi dört yüz doksan dokuz lira. Renkli desenli borosilikat kupalar ise yetmiş dört buçuk lira. İki rengi var. Borosilikat çay bardağı altılı fiyatı yüz altmış dokuz lira. Elips kavanoz iki bin beş yüz cc oldukça geniş yüz dokuz lira. İkonik kase yüz yetmiş dokuz lira. Paşabahçe'den meşrubat bardağı üçlü şekilde ise yetmiş dokuz buçuk lira. Kapaklı sote tavalar üç yüz doksan dokuz, Papilla'dan döküm waffle tavası da beş yüz doksan dokuz lira. Opal'dan fırın kabı çeşitleri yüz on dokuz lira arkadaşlar. İki tane farklı modeli var. Birisi oval, birisi de yuvarlak. Bebek Velsoft battaniye yüz doksan dokuz lira. Peluş mandal toka ve taçlar elli dokuz buçuk lira. Mini çöp kovası otuz dokuz buçuk lira. Metal kutular ise otuz dokuz buçuk lira. Yuvarlak sepet yetmiş dokuz buçuk lira. Kapaklı yuvarlak kirli sepeti ise iki yüz otuz dokuz lira. Böylece bir takım yapabiliriz. Kaktüs V C fırçası doksan dokuz buçuk lira. Organizer sepet tane fiyatı dokuz buçuk lira. Katlanır çamaşır selesi yüz doksan dokuz lira. Cam küllük kırk dört buçuk lira. Çok amaçlı askı otuz dokuz buçuk lira. Yerden tasarruf pantollar için oldukça uygun. Çok amaçlı kutu seksen dokuz buçuk lira. Bebek peluş mont ise altı dokuz aydan yirmi dört aya kadar üç yüz kırk dokuz lira. Kartopu yumak ikili doksan dokuz buçuk lira.
Kar topu yumak ikili doksan dokuz buçuk lira, iki renkli, tek renkli altmış dokuz buçuk lira. Kar topu yumak bu şekilde ikililer ise seksen dokuz buçuk lira, fiyatları değişiyor arkadaşlar. English Home'dan mutfak önlüğü iki yüz kırk dokuz lira, mutfak havlusu ikili altmış dokuz buçuk lira. Duvar saati yüz yetmiş dokuz lira, iki tane model geliyor. Battal şemsiyeler ise iki yüz on dokuz lira. Kadın erkek şemsiyeler yüz doksan dokuz lira. Çocuk şemsiyesi ise yüz doksan dokuz lira. Cam tuzluk yirmi beş lira. Meyve sebze bıçağı sekizli doksan dokuz buçuk lira. Tencere kapağı düzenleyici ise kırk dokuz buçuk lira. Silikon tepsi tutacağı ve nihaleler tane fiyatı yirmi dokuz buçuk lira. Silikon servis gereçleri de var. Bunların da tane fiyatı yirmi dokuz buçuk lira. Saklama kabı yirmi lira farklı renklerde. yüz kırk dokuz liraya altılı renkli saklama kabı geliyor arkadaşlar. Bir de saklama kabı seti beşli şekilde yüz yirmi dokuz lira. Tabaklar da var. Fiyatları değişmektedir. Santimine göre doksan dört buçuk, seksen dokuz buçuk, kaseler ise seksen dokuz buçuk lira. Kablosuz şarj standı iki yılda garantili üç yüz doksan dokuz lira. Makyaj malzemelerine geçiyoruz. Allıklar indirimde iki yüz doksan dokuz lira. Sebamed'den şampuanlar dört yüz milimi üç yüz doksan dokuz liraya düşüyor. Elsev'de indirim var, yüz elli beş liraya geliyor. üç yüz milim artı bakım kremi de yüz yetmiş beş milim avantaj paketi. Makyaj süngeri de doksan dokuz buçuk liraya geliyor. Maskaralar iki yüz doksan dokuz lira. Likit mat rujlar üç yüz kırk dokuz lira. Kalem mat ruj ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Maybelline ürünleri de indirimde. Lip glosslar üç yüz yirmi dokuz lira. Fondötenler iki yüz doksan dokuz lira. Makyaj bazı ise iki yüz kırk dokuz lira. Nivea'dan dudak bakım kremi yüz yirmi beş liraya düşüyor. Kışın çok da ihtiyacımız oluyor. Nivea'nın ürünleri de indirimde. Nemlendirici el ve vücut bakım kremi doksan dokuz buçuk lira. Nivea'dan dolgunlaştırıcı serum ise yüz yetmiş dokuz lira. Yüz temizleme jeli de var arkadaşlar. Onun fiyatı da yüz yirmi beş lira. Nivea'nın, Nivea'nın ton eşitleyici yüz kremi yüz on beş lira. Deotak'tan klasik deodorant yüz otuz dokuz lira. Bio'dan bakım yağı ise iki yüz kırk dokuz lira. Fit Me'den kapatıcı iki yüz doksan dokuz lira. Spor malzemelerine geçiyoruz. Manyetik kondisyon küreği dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. Kondisyon bisikleti ise altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Spor çantası üç yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir dikey egzersiz aleti dört bin dokuz yüz doksan lira. Bu şekilde farklı modelde bisiklet ise beş bin üç yüz doksan lira. Katlanabilir koşu ve yürüyüş bandı da geliyor dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya. Refleks geliştirici boks makinesi bin dört yüz doksan dokuz lira. Egzersiz aleti ise iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Direnç lastikli egzersiz aleti bin yedi yüz lira.
Şarjlı vidalama aleti bin yedi yüz lira. Darbeli matkap yedi yüz doksan dokuz lira. Piranha'dan şarjlı vidalama dokuz yüz doksan dokuz lira. Akım korumalı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz doksan dokuz lira. Şarjlı zincir testere bin beş yüz kırk dokuz lira. Piranha'dan şarjlı led ışık iki yüz doksan dokuz lira. Aprilla'dan para sayma makinesi üç bin dört yüz doksan lira. Akım korumalı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz doksan dokuz lira. Kablosuz hoparlör üç yüz doksan dokuz lira. Inox bulaşık makinesi on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Çamaşır makinesi ise Silver yine on dört bin lira. Buzdolabı ise yirmi bir bin lira. otuz iki inç Hilevel'den televizyon beş bin dört yüz doksan dokuz lira. kırk üç inç televizyon ise sekiz bin dört yüz doksan dokuz lira. Onvo'dan elli beş inç televizyon on altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Motosikletlere geçiyoruz. Tekerlekli elektrikli moped kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta'dan tekerlekli elektrikli moped kırk dört bin dokuz yüz doksan lira. Benzinli motosiklet ise kırk dokuz bin dokuz yüz doksan lira. Volta'dan üç tekerlekli elektrikli moped yetmiş dört bin dokuz yüz doksan lira. Böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Sizler de yeni katalogları kaçırmamak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.